Herkese merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Eker ve bugün sizlerle beraber gerçekçi sokak futbolu 3 vs 3 oynuyoruz. Evet. Ve montajsız videolardan da kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Giriyorum şu an oyunuma. Evet, oyuna giriyoruz şu an arkadaşlar. <clears throat> Ya da bu videoyu montajlı mı yapsam ya? Bu videoyu montajlı mı yapsam? Yok ya, ben montajlamadan direkt YouTube'a atacağım. Şunu şuraya indirelim. Customize. Jesse. Benim vurduğum numaram tabii ki de 84. A nokta Eker. Tamam, apply dedim. Ve arkadaşlar bu 15 Robux. 15 Robux'u vereyim mi vermeyeyim mi? Tamam, 15 Robux'u verdim. Tamam. 15 Robux'umu verdim arkadaşlar. Arkamda yazıyor artık. Evet. Arjantin'e gideceğim. Player. Maç çoktan başlamış bile. Tamam dostum, buraya pas at. Buraya pas at dostum, buradayım. Oy! Çünkü o golü babaannem bile atar. Hakikaten ha. Dostum pas at. Pas at. Pas. Oha lan. Pas at dostum, buradayım. Hay ayağını. Anacı ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun kaleci?
Evet, top bende. Top bende. Evet, çalımı koydum. Müzikleri biraz kısayım. Pas at dostum. Dostum şu çapa verme ya. Ha, adamsın. Tamam. Şut. Ayağını. Ayaksız. Of. O ne bir kurtarış ya. Ne güzel de bir kurtarış. Evet, şut çektim. Gol! Gol, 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 gol. Sapla. Saplamanın mucidi. Hadi. Gel, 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 gel. Ya da gelme. Pozisyon tekrarına bakmıyor muyuz lan? Pozisyon tekrarına bakmayacak mısınız oğlum? Dybala sir. Emi Martinez. Oo! Ayaksız ben. Hop. Var ya. Şut. Ay kaçtı. Aga be. Keşke kaçmasaydı. Tamam. Dostum pas at. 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 Oyna buraya. Oyna. Penaltı hocam. Adam bana ne güzel pas atmıştı. Gol atıyordum ya. Emi Martinez. Hop. Ve şut çekti. Ah be. Ben enerji dolduracağım beyler. Siz de. Onu da kaptırmazsınız be. Oh. Hocam.
Gol! Gol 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 gol. Suyu çekeceğim, suyu çekeceğim. Suyu! Arjantinliyim ama suyu çek. <laughs> Arjantinli olan ama suyu çeken bir adam. Su. Evet. Biz Arjantinli olsak bile suyu çekeriz. Harbiden. Dybala Sir. Emi Martinez. Lan adamların kalecisi bayağı iyi. Gel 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 gel. Dostum onu bir şekilde şaşırtacağız. Dostum buraya oyna. Oyna buraya. Dybala Sir. Emi Martinez. Ya dostum pas atsana. Ya oğlum. Gel. 34 33 saniye kalmış. Oyna buraya. Gel. Gel aga. Agam. Agam pas at. Al işte. Öldün hemen. Pas. Sapla. MVP EkerOyunda 31. MVP benim. Ballon d'Or ve altın ayakkabı kazanmışım. Evet. Hem Ballon d'Or hem de altın ayakkabı kazanmışım. Aga be, keşke Portekiz'i seçseydim. Şşt lan, Japonya'yı seçsene. Ben Portekiz'e gideceğim.
Neyse ya, ben de videoyu bitireyim bari. Aha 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 oh oh oh. Yes! Adamsın. He he. 7 numara bu mu? Bu mu 7 numara? Bu 1 numaraymış aga be. Bir de kaleci 7 numara oluyor. Pas! Pas at lan! Pas at lan! Pas at lan! Oyna buraya. Pas at, pas at. Futbolda sadece çalım ve şut diye bir şey yok. Pas da var. <laughs> Oğlum hepsini kaçırıyorsunuz lan. Şşt, oyna buraya dostum. Oyna buraya dostum. Ya dostum. Oyna buraya. Heh, gel gel gel. Şşt lan. İntikam al, tamam. Pas. Ya. Oğlum niye hep kaleye deniyorsun? Bizim mahalledeki mami gibi. Var ya adam bizim mahalledeki gibi, bizim mahalledeki mami gibi her yerden kaleye dönüyor. Al. Hı. Şükürler olsun. Evet, suyu çekecektim de olmadı. Messi ama Portekizli. Evet. Neyse. Bu videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olmayıp like atmamayı unutmadıysanız bay bay.